Lifting yaratan, ödemini çözer osteopat tekniği veriyorum size. İnanılmaz rahatlatıcı. Elleri yumuşak olsun. Baskı yok arkadaşlar. Baş parmağını kulağın arkası yerleştiriyoruz. Tutuyoruz burada kulağını yumuşacık ve yukarı ve arka çevirmeye başlıyorsunuz. 10 saniye, 20 saniye çeviriyoruz. Yavaşça bıraktın. İşaret orta parmak alıyoruz. Kulağın arkasında çıkıntı var. Onun üzerinde yerleştir. Titreşimini ver. 10-20 saniye. Güzel. Kulağın önünde şu şeklinde yerleştir parmakları. Orada bir çukur küçük var. Oraya koydun ve titreşimini ver. 10-20 saniye. Çene hattının altında parmakları yerleştir güzelce. Baskı yok, yumuşak titreşim. Bu kadar. Her gün sabah akşam yap, yüzünü hafifler. Öpüyorum.